Cenab-ı Allah idrak etmiş olduğumuz Hicri 1435. yılı hepimiz hakkında hayırlara vesile eylesin. Allah Resulü'nün Allah'ın ayı Şehrullah-i Muharrem buyurdu. Bu mübarek ayda inşallah yeni girdiğimiz yıla biz de güzellikler, salih amellerle yaşantımızı devam ettiririz diye düşünüyoruz.
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Adem'den Hazreti Hatem'e bütün peygamberler Yüce Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bize anlattığı insanlığa üsve olarak, üsve-i hasene olarak takdim buyurduğu en güzel örneklerdir. Bunun anlamı şudur. Onlar yaşadıkları hayatı bir kendileri için yaşadılar. Çünkü onlar da Allah'ın kulu olmakla sorumluydular. Allah'ın ölçüleri doğrultusunda yaşamakla yükümlüydüler. İki, onlar yaşadıklarını insanlık için yaşadılar. Bizler için yaşadılar. Dolayısıyla onların yaşadıklarını sadece bir menkıbe gibi, tarihi bir olay gibi malumat sahibi olma adına anlamak yeterli değildir. Asıl olan onların yaşadıklarını biz hayatımıza nasıl taşıyabileceğiz, nasıl uyarlayabileceğiz? Yani tarihi biz ders için, malumat sahibi olmak için değil, ibret almak için, hayatımıza taşımak için okumalıyız, öğrenmeliyiz. Hicret, Hazreti Adem'le başlayan bütün peygamberlerin, bütün davet önderlerinin hayatında farklı versiyonlarıyla kendisini gösteren bir ibadetin adıdır. Hazreti Adem'in cennetten dünyaya göçünü, yolculuğunu başta hicret olarak görürsek, diğer peygamberlerin davetlerini en güzel, en verimli şekilde yerine getirebilmek için başvurdukları metoda, yönteme biz hicret diyoruz. Bütün peygamberlerin hayatında var. Hicreti tabii tanımlamak zor. Çok yönlü, çok kapsamlı bir kavram. Hicret asla pes etmek değildir. Asla kaçış değildir. Asla yılmak değildir. Çarelerin tükendiği anda yeni çareleri üretme adına, yeni arayışlar için yola çıkmaktır. Büyük fedakarlıkları göze almaktır.
Yüce Allah'ın dinini yaşanmaz hale getirdikleri zaman bir takım insanların bunların karşısında eğilmeden, bunlara taviz vermeden, pes etmeden Allah'ın dinini en güzel şekilde yaşayabileceğimiz yeni yerleri keşfetmek, yeni alternatifleri oluşturmaktır. Hicreti biz böyle anlıyoruz. Hicret, terk edilen diyarı elden çıkarmak, gözden çıkarmak asla değildir. Onun için Müslümanlar belki gözyaşlarıyla terk ettiler Mekke'lerini, baba ocaklarını, ata yurtlarını gözyaşlarıyla terk ettiler. Ama çok geçmeden kısa bir süre sonra 10 bin kişilik bir ordunun başında Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın Mekke Fatihi olarak ashabıyla beraber Mekke'ye girdiğini görüyoruz. Yani yeni fetihler için başvurulan bir yoldur hicret. Hicret, İslam'ın sadece bireyin vicdanında olan değil, sadece bireyi inşa eden değil, sadece ailenin evinde yaşayacağı bir din değil. Bu dinin sosyal alanının, siyasi alanının olduğunun bilincinde, o dini kurumsal olarak, toplum olarak, cemiyet olarak, cemaat olarak yaşamanın mücadelesini vermenin adıdır. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin göçlerini, hicretlerini anlatır. Yüce Rabbimiz demin açılış Kur'an-ı Kerim'inde de hocamız o ayetleri okudular. Hz. Yusuf'un, Hz. Lut'un, Hz. İbrahim'in ve diğer peygamberlerin hayatlarında biz hicreti farklı versiyonlarıyla, farklı şekilleriyle görmekteyiz. Hepsi Allah yolunda. Allah için Allah'ın dinini en mükemmel, en güzel şekilde yaşamak için gayret ve çaba göstermişler. Büyük fedakarlıklara katlanmışlar. İşte bunun hepsine biz hicret diyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin ilk yıllarında gelen ayetlerde Rabbimizin وَرُجْزَ فَهْجُرْ وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا ifadelerinde biz hicret ifadesini, kavramını kullandığını görüyoruz. Yani kötü şeyleri, şer odaklarını, şerleri terk et. Onların sana karşı mümin olarak, Müslüman olarak senin inandığın dine karşı söylediklerine katlanmasını bil, sabretmesini bil, en güzel şekilde, en verimli şekilde insanların hayrına olacak, insanlığın hayrına olacak şekilde onlardan ayrıl, onlardan hicret et. Hicret ederken bile güzelliği emreden bir dinimiz var.